Tatlı, büyülü bir kötüleri yakalama avında günü kurtarmak bize düştü. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Bu harika saç modellerine bak. Meyve gibi tatlı. Mükemmel. Aksesuar vakti. İşin bittiğinde onay imine dokun. Süper. Çok beğendim. Doğuştan yeteneklisin. Gerçek olmak için fazla iyi. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bu büyülü sandık harikaymış. İşin bittiğinde onay imine dokun. Süper. Çok sevdim. Sabahtan akşama kadar ayakkabılara bakabilirim. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunlara bayıldım. İşin bittiğinde onay imine dokun. Harika. Meyve gibi harika. Bakalım bu ip bizi nereye götürecek?
Meyve gibi harika. Bu şimdiye kadar gördüğüm en özel süper kahraman kostümü. Tamamdır. Şimdi bir poz ver ki fotoğrafı çekebilelim. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. Bak, süper kahraman oldun. Uçup mor pasta adamın sana fırlattığı pastaları yakalamak için ekrana dokun. Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Aa, süper özel hediye. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bunlar da kazanabileceğimiz diğer hediyeler olmalı. Tüm harika hediyelerini görmek için buraya dokun. Gözlerime inanamıyorum. Sanki bir sürü doğum gününü bir araya getirmişler. Arkadaşlarımın da giymek istediklerini biliyorum. O yüzden birini seç ve bırak hayal gücün konuşsun. İstediğin en böğürtlen arkadaşa dokun.